Sevgili öğrencilerim, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizde 3. ünite 2. bölümdeyiz. Konumuz Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi. Bugün özellikle soruların geleceği yerler üzerinde duracağım. Bu nedenle dikkatli dinlemenizde özellikle fayda vardır. Her şeyden önce Batı Cephesi'nin genel özellikleri neler, onunla başlamak istiyorum. Batı Cephesi Kurtuluş Savaşımızın gerçekleştiği asıl cephedir. Bu cephede bizler İngiliz ve Fransızların bizlere karşı kışkırtmış olduğu Yunanlılarla mücadele ettik ve Batı cephesinde ilk önce Kuvayi Milliye görülmüştü. Ancak Batı cephesinde gerçekleştirmiş olduğumuz bütün savaşlar düzenli ordu sayesinde gerçekleşti. Batı cephesi içerisinde 5 savaşla karşılaşıyoruz. Bunlar 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi, son olarak da Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'dir. Batı cephesindeki bu savaşlar içerisinde sadece Kütahya Eskişehir savaşlarını kaybettik. Diğer 4 savaşı kazandık. Ayrıca bu savaşlarda 1. ve 2. İnönü Savaşımızın komutanı İsmet İnönü. Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin komutanı ise Mustafa Kemal Atatürk'tü. Ve son olarak da ilk 4 savaşta biz Yunan ordusuna karşı savunma durumundayız. Son savaş olan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı'nda ise bizler saldırıyoruz ve Yunan ordusu Anadolu topraklarımızdan uzaklaşıyor. Zaten taarruz demek saldırı demektir. Biz bugün sadece 1. İnönü Savaşı'nı göreceğiz. 1. İnönü Savaşı, Ocak 1921, özellikle 6 ve 11 Ocak 1921 tarihleri arasında Türk ordusuyla Yunan ordusu arasında gerçekleşen bir savaştı. Bu savaşta Yunan ordusu haritada gördüğümüz üzere kırmızı oklar Yunan ordusunu göstermekte. Bursa civarından saldırıya geçti. Türk ordusu ise mavi çizgilerle ifade edildi ve savunma durumundayız. Bu savaşın gerçekleştiği asıl odak noktası bugün Eskişehir'e bağlı bir ilçe olan İnönü'dür. Ve bu savaşta Türk ordusunda 8500 kişilik asker grubuyla karşılaşırken Yunanlıların bize 16.000 kişilik bir orduyla saldırdığı bilinmektedir.
Evet, bu savaşta Yunanlılar bize saldırdı. Yunanlıların bize saldırmasının 3 nedeni vardı. Yunanlılar Ankara'yı almak, Ankara'da bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak ve Sevr Antlaşması'nın maddelerini bizle zorla, savaşla kabul ettirebilmek amacıyla saldırdılar. Ayrıca bu dönemde Anadolu'da eski Kuvayi Milliyecilerden olan Çerkez Ethem, düzenli ordunun kuruluşuna karşı ayaklanma göstermişti. Yunan ordusu bu durumu da kendisine fırsat bilerek bize saldırdı. Biraz önce söylemiştik. Birinci İnönü Savaşı'nda bizim komutanımız İsmet İnönü ve çok güzel bir savunma gerçekleştirdi Türk ordusu, Yunanlılar başarısız oldu. Savaşı biz kazandık. Peki Birinci İnönü Savaşı'nın önemi ve sonuçları nelerdi? Birinci İnönü Savaşı'nın önem ve sonuçlarını gördüğümüzde her bir önem ve sonuç karşısında bunun uluslararası veya ulusal olduğunu göreceğiz. Çünkü bunlar mutlaka herhangi bir yerde karşımıza soru olarak çıkacaktır. Birinci İnönü Savaşı'nda ilk önce Batı cephesinde biz ilk defa düzenli orduyla bir savaş kazanmış olduk. Bu durum Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası bir sonucuydu. İkinci olarak bu savaş sonucunda ordumuzun morali, halkımızın Mustafa Kemal ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan güveni de arttı. Bu bizimle ilgili bir özelliktir. Ulusal bir sonuçtur. Üçüncü olarak Birinci İnönü Savaşı sonucunda 1921 Anayasası, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası, diğer adıyla Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. Bu da sadece bizimle ilgili bir sonuçtu, ulusal bir sonuçtu. Ayrıca 1921 Anayasası'nın ortaya çıkması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu bir meclis olduğunu kanıtlar. Bu da karşımıza soru olarak çıkar. Dördüncü sonuç, 12 Mart 1921 tarihinde İstiklal Marşımız kabul edildi. Bu da sadece bizimle ilgili bir özelliktir. Bu nedenle ulusal bir sonuçtur. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstiklal Marşı'nı kabul etmesi de meclisin kurucu olduğunu kanıtlar. Beşinci sonuç. Biz Birinci İnönü Savaşı'nı kazanınca İtilaf Devletleri telaşa düştüler. Hemen bir toplantı yapmak istediler. Böylece Londra Konferansı düzenlendi. Birden fazla ülkeyi ilgilendiriyordu. Bu nedenle uluslararası bir sonuçtu. Altıncısı, Birinci İnönü Savaşı sonucunda Sovyet Rusya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında Moskova Antlaşması imzalandı. Tabi bütün antlaşmalar gibi bu da uluslararası bir sonuçtu.
Yedinci olarak Afganistan'la dostluk antlaşması imzaladık. Bu da uluslararası bir sonuç. Ve sekizinci olarak 1. İnönü Savaşı'ndaki başarısından ötürü İsmet İnönü general oldu. Bu da sadece bizimle ilgili bir sonuç olduğu için ulusal bir sonuçtur. 1. İnönü Savaşı'nın bu önem ve sonuçları içerisinde Londra Konferansı'nı ve Moskova Antlaşması'nı görelim. İlk önce Londra Konferansı toplantısıyla başlayalım işimize. Londra Konferansı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra İngiliz ve Fransızların isteğiyle gerçekleşen toplantı. Peki neden gerçekleşti? 1. İnönü Savaşı'nda Yunan ordusu bir darbe almıştı. İngilizler ve Fransızlar Yunan ordusuna zaman kazandırmak istiyordu. Bu yüzden bu toplantıyı gerçekleştirmişti. İkinci olarak da İngiliz ve Fransızlar bize savaşta kabul ettiremedikleri Sevr Antlaşması'nı diplomatik yollardan, yani masa başından kabul ettirme derdine düşmüşlerdi. Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Bekir Sami Bey katıldı. Bütün ısrarlara rağmen masa başında Bekir Sami Bey Sevr Antlaşması'nı kabul etmedi. Böylece Londra Konferansı sonuçsuz bitti. Ama iki büyük önemi vardı. Birincisi, Londra Konferansı ile beraber Bekir Sami Bey Misak-ı Milli'yi, o önemli maddelerimizi, şartlarımızı tüm dünyaya duyurmuş oldu. İkinci olarak en az onun kadar önemli ve sorularda çok fazla gelir, Londra Konferansı ile beraber İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi ile aynı masaya oturdular. Böylece resmen İtilaf Devletleri Londra Konferansı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımış oldu. Bu da sorularda çıkacaktır. Birinci İnönü Savaşı sonucundaki bir başka önemli diplomatik sonuç da 16 Mart 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'dır. Bu antlaşmanın maddelerine bakalım. Birinci madde. Diyorlar ki Osmanlı ile Çarlık Rusya arasında daha önce imzalanan bütün antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Buradan soru gelir. Çünkü bu maddeyle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi Osmanlı'yı, Sovyet Rusya ise Çarlık Rusya'yı resmen yok saydı.
İkinci madde. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin isteğiyle ortaya çıkan bir madde. Diyorlar ki iki taraftan birinin imzalamadığı, kabul etmediği bir antlaşmayı diğer tarafta kabul etmeyecektir. Bu madde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Sevr Antlaşması'na yönelik ortaya çıkarılmış bir maddeydi. Moskova Dostluk Antlaşması'nın 3. maddesi, Sovyet Rusya misak-ı milli kararlarımızı resmen kabul etti. Bir istisna var, göreceğiz. Dördüncü madde, Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırılmasını da kabul etti. Böylece resmen ekonomik bağımsızlığımızı destekliyordu. Ve beşinci madde, soru gelme ihtimalinin en fazla olduğu madde, Moskova Dostluk Antlaşması'nın en önemli maddesi. Rusya diyor ki, Doğu sınırlarınızı onaylıyoruz. Ama bir şartla, Batum'u Gürcistan'a vereceksiniz. Böylece maalesef Moskova Dostluk Antlaşması ile beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi aslında misak-ı milli kararları içerisinde bulunan bizim çok istediğimiz Batum'u Gürcistan'a vermek zorunda kaldı. Ve Batum'un Gürcistan'a verilmesiyle beraber bu çok önemlidir, soru olarak gelecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi misak-ı milli kararlarından ilk defa taviz verdi, geri adım attı, İlk defa misak-ı millinin bir kararından vazgeçmiş oldu. Peki Moskova Dostluk Antlaşması'nın önemi nedir? Moskova Dostluk Antlaşması ile beraber tarihte ilk defa Sovyet Rusya gibi büyük bir devlet Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımış oldu. Değerli öğrencilerim, bugün Batı Cephesi savaşlarına genel olarak bakarken 1. İnönü Savaşı'nın önemi, özellikleri üzerinde durduk. Hepinize başarılar diliyorum.